Merhaba arkadaşlar, 11. sınıf matematik derslerimize 9. adımla devam ediyoruz. İkinci dereceden denklemlere dönüştürülebilen denklemlerin ikinci kısmı. Önce akıllı tahtadan girişimizi yapalım. 11. sınıf matematik. Evet, 9. adım. Hatırlayacağınız üzere 8. adımda bölüm şeklindeki, çarpım şeklindeki denklemleri ve değişken kullanarak ikinci dereceye dönüştürebilen denklemleri görmüştük. Burada ise köklü denklemler, mutlaklar denklemler ve ikinci dereceden iki bilinmeyen denklem sistemlerini göreceğiz. Öncelikle köklü denklemler. Neymiş köklü denklemler? Kök içinde bilinmeyen bulunduran denklemlere köklü denklemler denir. Arkadaşlar, köklü denklemler çözülürken köklü ifade eşitliğin bir tarafına alınır. Kalan ifadeler eşitliğin diğer tarafına atılır. Bu şekilde yazıldıktan sonra kökü yok etmek için her iki tarafın n'inci kuvveti alınarak denklem kökten kurtarılır. Elde edilen denklem çözülür. Fakat her iki tarafın n'inci kuvveti alındığı zaman farklı kökler de işin içine girebiliyor. Çift katlı kökler, kökün derecesi çift olduğu zaman bazı problemler çıkabiliyor. Bu yüzden bulunan kökler n değeri tekse çözüm kümesine dahil edilir. N değeri tekse, karekökün derecesi tekse içerisi negatif olduğu için, negatif olabileceği için problem çıkmıyor genelde. Ama kökün derecesi çiftse ilk denklemde yerine yazılarak denklemi sağlayıp sağlamadıkları kontrol edildikten sonra çözüm kümesine dahil edilir. Bakın arkadaşlar, burası önemli. Kökün derecesi çiftse bulduğumuz kökleri mutlaka ilk denklemde yerine yazıyoruz. Kökün içi negatif oluyor mu? Kökün sonucu negatif oluyor mu? Mutlaka bakmamız gerekiyor. Şimdi gelin bunları örneklerde görelim. İşte ilk örneğimiz. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Zaten köklü ifade bir tarafta. Kareköklü bir ifade olduğu için karekökü yok etmek için her iki tarafın karesini almamız lazım. Alalım her iki tarafın karesini. 12 eksi 3x eşittir. Karşıda 1'in karesi 1 yapar. 1'i sol tarafa atalım. 11, 3x'i karşıya atalım. Eşittir 3x. Her iki tarafı 3'e bölerseniz bu köklü denklemin sağlayan x değeri 11 bölü 3 olarak bulunur. Yerine yazarsanız, kökün içerisine yazarsanız sağladığını görürsünüz arkadaşlar. Devam edelim ikinci örneğimize. X artı kök x eşittir 6 denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Arkadaşlar köklü denklemlerde ne yapıyorduk? Köklü ifadeyi eşitliğin bir tarafında, Kök x sol tarafta kalsın. X'i ise karşıya atalım. Kök x eşittir 6 eksi x. Kökten kurtarmak için bu denklemi her iki tarafın karesini almamız lazım. Çünkü karekök var. Her iki tarafın karekökünü alırsanız sol tarafta x, sağ tarafta 6 eksi x'in karesi, birincinin karesi 36, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 12x artı ikincinin karesi. Bu ifadeyi düzenlerseniz arkadaşlar tamamını sağ tarafa atarsanız x kare eksi 13x artı 36 eşittir 0 denklemini elde edersiniz. Burada çarpanlarını ayırırsak arkadaşlar eksi 9'a eksi 4 çarpımları 36 toplamları da eksi 13 yapıyor. X eksi 9'a 0 eşit derseniz ilk kökünüzü 9 olarak buluruz. X eksi 4'ü 0 eşit dersek ikinci kökü de 4 olarak buluruz. Şimdi bu ikisini hemen çözüm kümesine yazabilir miyiz? Hayır. Çünkü yukarıdaki kök karekök. Bu köklerden birisi sağlamayabilir. Nitekim 9 verdiğiniz zaman arkadaşlar sağlamadığını göreceksiniz. Çünkü 9 artı kök 3 12 eşittir 6 sağlamaz. Ama 4 verdiğiniz zaman sağlayacak. Dikkat edin, çözüm kümesini yazarken bulduğunuz kökleri önce mutlaka sağlayıp sağlamadığına bakınız. Bakın burada 9 sağlamadı. Çözüm kümesi sadece 4'ten oluşur arkadaşlar. Yine farklı bir örnekle devam edelim. Kök içerisinde bir kök daha var. Problem yok. İki defa kare alırız. Önce sol tarafta bir tane kök var. Sağ tarafta bir sayı var. Hemen karesini alalım iki tarafında. Sol tarafta en dıştaki kök gider. X artı 3 kök x eşittir 2'nin karesinden 4 olur. Tekrar kare almadan önce kök x'li ifadeyi sol tarafta yalnız bırakalım. 3 kök x burada kalsın. X'i karşıya atalım. Neydi mantığımız? Köklü ifadeyi eşitliğin sol tarafında yalnız bırakıyoruz. Ondan sonra kare alıyoruz ya da küp alıyoruz. Arkadaşlar burada karekök x olduğuna göre her iki tarafın karesini almamız gerekiyor. Alırsanız karesini 9 kök x'in karesi x eşittir 4 eksi x'in parantez karesini gibi düşüneceksiniz. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde düzenlemiş oluruz. Arkadaşlar tamamını sol tarafa atalım. Ne olur? X kare 9x'de karşıya atarsanız eksi 17x artı 16 sağ taraf 0 olur.
Hemen bu denklemi çarpanlarına ayırırsanız eksi 16'ya eksi 1 çarpımlar artı 16, toplamlar eksi 17. X eksi 16'yı 0 eşitlerseniz ilk kökümüzü 16. X eksi 1'i 0 eşitlerseniz ikinci kökümüzü de 1 olarak buluruz arkadaşlar. Yine bulduğumuz kökleri hemen çözüm kümesine yazamıyoruz. Önce bir sağlamasını yapmamız lazım. X yerine 16 yazarsanız arkadaşlar dışarıya 4 olarak çıkar. 4 kere 3 12. 12 16 daha ne yapar? 28. Kök 28 2'ye eşit olmaz. Sağlamadı. 1 yazarsanız arkadaşlar, 1 yazarsanız kök 4 eşittir 2. 1'in sağladığını görürsünüz. Dolayısıyla arkadaşlar çözüm kümesinde sadece 1 vardır. Sağlayan x değeri 1. Çözüm kümesini isterse küme işareti içerisinde 1. Arkadaşlar dikkat ettiğiniz gibi son iki örnekte köklü ifadelerin karesini alırken dışarıdan sağlamayan kökler dahil olabiliyor. Mutlaka bulduğumuz kökleri ilk denklemde yerine koyarak sağlayıp sağlamadığına bakmamız gerekiyor. Bakın yine benzer bir soru. Yine benzer bir soru. Yine bu da kolay bir soru. Hemen bakalım beraberce. Köklü ifade zaten eşitliğin bir tarafında ve yalnız. Karekök olduğu için karesini alalım. Karesini alırsanız ne olur? 2x eksi 1 eşittir. Sağ tarafın karesi x kare eksi 4x artı 4 olur. Tamamını sağ tarafa atalım. Ne olur? Sağ taraf x kare 2x de atarsak eksi 6x artı 5 olur. Eksi 1 atarsak eşittir 0. Hemen çarpanlarını ayıralım. Çok belli. Eksi 1'e eksi 5. Çarpımları 5, toplamları eksi 6. X eksi 1'i 0 eşitlerseniz ilk kökü 1 bulursunuz. X eksi 5'i 0 eşitlerseniz ikinci kökü de 5 bulursunuz. Ne yapıyorduk? Sağlayıp sağlamadığına mutlaka bakacaktık. 1 yazarsanız arkadaşlar, 1 yazarsanız şuranın negatif olduğunu görürsünüz. 1 eksi 1 eşit olmaz. 5 yazarsanız da ifadeyi sağladığını görürsünüz. Çözüm kümesini istediğine göre 1 sağlamadı. Çözüm kümesinde sadece 5 vardır arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar 5. örneğimize. Bakın küp kök x eksi 1 eşittir x eksi 1. Ne yapacaktık? Köklü ifade bir tarafta olacaktı. Evet öyle. Fakat burada karesini değil küpünü alacağız. Çünkü küp kökü ancak küp alarak yok edebilirsiniz. Sol tarafın küp kökünü alırsanız küp kökle küp gider. X eksi 1. Sağ tarafta x eksi 1'in kübü. Arkadaşlar bunu geçen sene 10. sınıfta çarpanları ayırmada gördük. X eksi 1'in kübü. Birincinin kübü x küp.
Eksi 3 çarpı birincinin karesi çarpı ikinci artı 3x eksi 1. X eksi 1'in kübünü bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi ne yapalım? Düzenleyelim. Şu eksi 1'ler gider arkadaşlar. X'i de sağ tarafa atalım. Atarsanız x küp eksi 3x kare artı 2x eşittir 0 şeklinde bir ifade bulursunuz. Bu ikinci derece denklem değil ama biz bunu x parantezine alabiliriz. Bununla ilgili sorular çözdük bir önceki adımda. X parantezine aldığınız zaman, çünkü x'ler ortak, x kare eksi 3x artı 2 eşittir 0 olur. Şimdi şu parantez içinde çarpanları ayıralım. X çarpı, bu eksi 2'ye eksi 1 olduğu çok bariz arkadaşlar. X eksi 1 çarpı x eksi 2 eşittir 0. 3 tane çarpım şeklinde denklem. Ne yapıyorduk? Her bir çarpanı ayrı ayrı 0'a eşitliyorduk. Hemen ilk köküm 0. İkinci köküm 1. Üçüncü köküm de 2 olarak bulunmuş oldu. Arkadaşlar üçünü de yerine koyun. Üçü de sağlar. Neden? Çünkü kökün derecesi tek. O zaman çözüm kümesi 0, 1 ve 2 olmak üzere 3 elemanlıdır. Üçünü de koyun. Üçü de sağlar. 0 koyun, eksi 1 eşittir eksi 1. Tek katlı kök. Sıkıntı yok. 1 koyun, sağlar. 2 koyun, yine sağlar. Devam edelim. Yeni bir soru tipimiz. 2 tane kök var. Bu da yeni bir soru tipi. Şimdi kök x eksi 2 artı kök x artı 3 eşittir 3 denkleminin kökünü bulunuz. Demek ki bir tane kökü var. Kökü dediğine göre. Arkadaşlar burada iki tane mutlak köklü ifade yan yana kare alınmaz. Bir tanesini karşıya atalım. Sol tarafta sadece x eksi 2 kalsın. X eksi 2 eşittir. Karşı tarafta olsun kökün diğeri. Silgimizi alalım. Eksi olarak açacaktık. Şimdi kalemimizi alalım. Ne diye geçer karşıya? 3 eksi kök x artı 3 diye karşıya geçer arkadaşlar. Şimdi kökün bir tanesi sol tarafta yalnız mı? Yalnız. O zaman gelin kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alalım. Problem yok. Sol tarafın karesi x eksi 2. Sağ tarafın karesini, birincinin karesi 9. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 6 tane kök x artı 3. X artı 3 kökü bir eleman gibi değerlendiriyoruz. Artı ikincinin karesi x artı 3 karekök karesini alırsanız bu şekilde olur. Bakın şimdi iki tane karekök varken bir tanesinden kurtulduk. Şimdi karekökü sol tarafa atalım.
6 tane kök x artı 3. Bu sol tarafta olsun. Eksiden de kurtulmuş olalım. Diğer ifadelerin tamamını karşıya atalım. Arkadaşlar şu x'ler zaten gider. Diğer ifadelerin tamamını karşıya atarsanız 9, 3 daha 12, 14 yapar. 14 yapar. Şimdi buradan 6'yı da karşıya atarsanız arkadaşlar kök x artı 3, bakın tek bir kök kaldı. 6'yı bölü olarak atarsanız 7 bölü 3 olur. Şimdi bir kök daha varsa biz bir defa daha kare alırız. Bir defa daha kare alırsanız x artı 3 olursa sol taraf eşittir. Sağ tarafın karesi 49 bölü 9 olur. 3'ü karşıya eksi olarak geçirirseniz arkadaşlar, 3'ü karşıya eksi olarak geçirirseniz bu denklemin kökü 22 bölü 9 olarak bulunmuş olur. Çözüm kümesini değil kökünü istiyor. Dolayısıyla bu denklemin kökü 22 bölü 9'dur. İki tane kök olursa önce bir tanesini yalnız bırakıp karesini alıyoruz. Sonra tekrar kalan kökü yalnız bırakıp bir daha kare aldığımız zaman bizden istenen kökü rahatlıkla bulmuş oluyoruz. Köklü denklemler bu şekilde. Gelelim mutlak değer denklemlere. Arkadaşlar mutlak değer denklemlerde mutlak değerin tanımından yararlanacağız. Başka hiçbir sıkıntımız yok. Nasıl? Önce mutlak değerin içini sıfır yapan değeri bulacağız. Mutlak değerin içini sıfır yapan değeri bulacağız. Fx'in sıfıra eşit ve büyük olduğu yerlerde mutlak değerin içini olduğu gibi çıkaracağız. Mutlak değerin içerisinin negatif olduğu yerlerde önüne eksi alarak çıkaracağız. Bu iki durumu da ayrı ayrı inceleyeceğiz. Kökleri bulacağız. Bulduğumuz köklerin de şuradaki ifadelere uygun olması lazım. Örnekte görelim. Ama kısaca şunu bilin. Mutlak değerin tanımından yararlanacağız. Bakalım. Zaten 7 ve 8. örneğimizi 9. sınıf bilgileriyle çözeceğiz. Öyle yapalım. 7. soru arkadaşlar. Mutlak değer x eksi 9 eşittir 0. 9. sınıf bilgilerimize göre 9'u karşıya atalım. Mutlak değer x eşittir 9 ise arkadaşlar 9. sınıf bilgilerimiz ne diyor? Mutlak değerin içerisindeki sayı ya 9'dur veya mutlak değerin içerisindeki sayı eksi 9'dur. 9. sınıf bilgisi. Çözüm kümesini bulunuz. Bu denklemi sağlayan sayılar eksi 9'a 9'dur. Bakın 9. sınıf bilgisiyle çözdük. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bunu da 9. sınıf bilgisiyle çözebiliriz. Neydi 9. sınıf bilgimize göre? Mutlak değerli ifade bir sayıya eşitse o zaman mutlak değerin içindeki ifade yani x kare eksi 8 ya gerçekten 1'e eşittir Veya x kare eksi 8 içerideki ifade ya da eksi 1'e eşit olabilir. Mutlak değer olduğu için dışarıya pozitif çıkacak. Arkadaşlar buradan x kare eşittir 9. Buradan da x kare eşittir 7 olur. Hemen kırmızı kalemimizi alalım. X kare 9 ise x ya 3 olur ya da eksi 3 olur. X kare 7 ise x ya karekök 7 olur ya da eksi karekök 7 olur. Arkadaşlar bunların hepsi bu denklemi sağlar. O zaman bu denklemin çözüm kümesi 4 elemanlıdır arkadaşlar. En küçükten itibaren yazalım. Eksi 3, eksi kök 7, artı kök 7 ve 3 olmak üzere. Bakın 8 ve 9. soruyu 9. sınıf bilgilerimize göre mutlak değerin içerisinde mutlak değerli ifade bir sayı eşitse mutlak değerin içi ya o sayıya eşittir ya da eksilisine eşittir. Mutlak değer olduğu için çünkü ondan ikisi de dışarıya pozitif çıkacak. 8 ve 9'u o şekilde çözdük. 7 ve 8'i. Gelelim 9. soruya. 9. soruda işte bu seneki asıl konumuz 9. soru. Daha önceki bilgilerimizi tazeleyelim ki, değil mi? 9 ve 10'u hocam gördük ama üzerinden bir sene geçti, 2 sene geçti. Tazelemekte fayda var. Bu sorular onun için koyduk. Bakın asıl 11. sınıf müfredatına uygun olan sorumuz 9. soru. Hocam bu da kolay. Tabii ki kolay arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi x kareli bir ifade var. Mutlak değer alakası yok. Bu da mutlak değer x var. Önce gelin şu mutlak değer x'i tanımdan bir çıkaralım dışarıya. Arkadaşlar mutlak değer x ya x'e eşittir ama ne zaman? X sıfıra eşit ya da büyükse ya da eksi x'e eşittir. Ne zaman? X sıfırdan küçükse. O zaman biz iki tane denklem inceleyeceğiz. Birincisi eğer arkadaşlar x sıfırdan büyük ya da eşit ise benim denklemim ne olacak? X kare, x olduğu gibi dışarı çıktığına göre eksi 2x eksi 3 eşittir 0 denklemi olacak. Veya eğer benim x'im sıfırdan küçükse eksi x olarak dışarıya çıkacak. O zaman şuradaki mutlak değer eksi olarak dışarıya çıkarsa ne olur? X kare eksi 2 çarpı eksi x'ten bu sefer artı 2x olur. Eksi 3 eşittir 0. Tamam. Şimdi tanıma göre negatif olduğu yerde bu denklem, pozitif olduğu yerde bu denklem. Şimdi her iki denklemi de çözelim. Çözdükten sonrası da önemli. Hocam bunu çarpanlara ayırarak çözebiliriz. Tabii ki eksi 3'e artı 1. O zaman x eksi 3 sıfırsa buradan köklerden birisi 3 gelir. X artı 1 sıfırsa diğer kök eksi 1 olarak gelir. Hemen diğerine bakalım arkadaşlar. Diğer ne olacak? Artı 3'e eksi 1. X artı 3 sıfırsa ilk kökümüz, şurayı ayıralım. İlk kökümüz eksi 3.
X eksi 1 0 ise eksi 1 karşıya artı olarak geçecek. Diğer kökümüz 1. Şimdi kökleri nasıl alacağız? Alalım kırmızı kalemi. Arkadaşlar buranın şartı neydi? X'in sıfırdan büyük olma durumu. O zaman x eşittir eksi 1 kök olabilir mi? Olmaz. Çünkü x'in sıfırdan büyük olduğu değerlere göre ben çözebilirim. O zaman eksi 1'i alamam. Gelelim bu tarafa. Buradaki tanıma göre x sıfırdan küçük olduğu durumlarda bu şekilde oluyordu. O zaman arkadaşlar x'in sıfırdan büyük olduğu 1'i alabilir miyim? Alamam. O zaman buradaki kök de eksi 3. Anladınız mı mutlak değerin esprisini? Köklerini bulunuz diyor. Birisi 3, birisi eksi 3. Mutlak değerin tanımına göre iki farklı denklem elde ediyorum. İkisinin de köklerini buluyorum. Fakat bulduğum köklerin tanıma uygun olup olmadıklarını inceleyerek denklemin kökünü bulmuş oluyorum arkadaşlar.